Arkadaşlar, bugün sizlere ıspanaklı ve peynirli gül böreği yapıyoruz. Şekli biraz gülden daha değişik. Hamurunu öncelikle bir bardak süt, bir bardak su, bir çay bardağı sıvı yağ, 10 gram maya, tuz yoğurdum. Bezeleri aldım. Bezeleri bezeledikten sonra yarım saat dinlendirdim. Şöyle göstereyim. Bezeleri dinlendirdim. Yarım saat sonra açmaya başladım. Açtıktan sonra çok da ince olmasına gerek yok. Böyle. Şimdi yapmaya başlayacağız. Şeklini vereyim şimdi. Arasına biraz tereyağı sıvı yağ karışımı erittim. Şöyle bir tarafını yağlayak. Şöyle şöyle. Fırçayla değil de ben de böyle yapıyorum. Böyle de güzel oluyor. Evet, şimdi şeklini vereceğiz. Evet. Şimdi arasına üstüne peynir koyacağız. Şimdi şöyle üstü kapanacak şekilde kapatıp şöyle ters çevireceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluştu. Tepsiye de koyalım şöyle. Yarım saatte tepsi mayası. Ondan sonra üstüne yumurta sarı sürüp fırına vereceğiz.